Abi taşın önünde durma, bırak. O taşlar hep aşağı gider. Dikkat edin. Bana bak bana. Şunun önüne bir set çekelim. Şunun önüne bir set çekelim, set. Makineyi durdur.
Dur dur. Şunu durdur da
Bir set çekelim.
Abi oraya bir set çekerse yine şey bak.
Şunu bir durdur, durdur.
İnşaat sahibi kim abi?
Mehmet Salih diye bir vatandaş.
Haberi var mı acaba? Haberi var mı? Bizim şimdi...
Vallahi burası sahipsiz, burası bayağıdır. Onlar ilgilenmiyorlar buraya.
Kepçeyi şöyle alsanız ya.
Kepçeyle değil de şu taşları şu yana çekse, set yapsa gelmez bu yana.
Abi al toprağa al. Al toprağa dedim.
Şimdi bir şey soracağım. Bu yıkan kim?
Belediye.
Belediye. Bu da belediye.
Belediyenin, evet. Belediye.
En azından yerde açılmış orada. Biz sese bir de toz dumanla buraya geldik. Şükür çocuklar yoktu. Yani bu da hava soğuk olduğu için normalde çocuklar burada, bizim mahallenin çocukları burada hep oynuyordular. Şükür can kaybımız yok ama burada bir mağduriyet var.
yedi yedi buçuk civarı şu aşağıda bizim bakkal var, orada oturuyorduk. Bir gürültüye koşa koşa buraya geldik. Duvarın çöktüğünü gördük. Zaten e, geldik, çocuklar da şu yana doğru kaçıyorlar. Yani yaklaşık bir beş metreyle çocuklar hayatlarını kurtardı. İki tane çocuk.